Cat's Claw. Kalın bağırsağı zımpara gibi temizliyor demiş. Oh maşallah. <laughs> Cat's Claw, Cat's Claw, Cat's Claw, Cat's Claw, Cat's Claw. Ha. Cat's Claw. Bağırsağı zımpara gibi temizliyor demiş. Uykusuzluğa iyi geliyor. Maşallah ama o şeymiş ha. Güzelmiş ha. Uykusuzluğa iyi geliyor. Bağırsağı zımpara gibi temizliyor. Kedi pençesi kökü. Cat's Claw Orta Amerika'da yetişen bir bitki. Biz bunu ekstraktını getiriyoruz. Her türlü romatizmaya karşı ve bağırsak rahatsızlıklarına karşı etkili, mide için bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Beyne, Alzheimer'e bile etkili olduğu son yapılan çalışmalarda bulundu. Yani Cat's Claw beynin bile fonksiyonlarını arttırıyor. Unutkanlık, hafıza zafiyetini vesaire önlüyor. Çok güzel çalışmalar var Cat's Claw'la ilgili.